Ne diyorum o zaman? Birim açıya düşen dönme kinetik enerjisidir. Tamam. Bu şekilde almış oluyoruz. Buna dikkat edersen sevinirim. Şimdi bunun fiziksel yapısını anlatıp sağ el kuralına ihtiyaç duymadan bunu size göstereceğim. Şöyle bir şey edeceksiniz. Bunları zaten basit makinelerde göreceğiz arkadaşlar. Şimdi de kendine dikkat et. Sonuna kadar dinle ve muhakkak ve muhakkak kanala abone ol. Bu tarz bilgilerin devamı gelecek. Hadi Allah'a emanet. Şurayı alacağım. Ne yapacağım? M dedim. V bölü T dedim. Selamlar gençler. Şimdi senle bir tork çalışalım. Tork nedir? Önce tanımı. Kuvvetin hızlandırıcı, durdurucu etkisi vardı ve şekil değiştirici etkisi vardı. Burada da şundan bahsedeceğim. Kuvvetin burada döndürme etkisinden bahsedeceğim. Yani mesela şurada sabit bir noktada nasılmış? Kütlesi önemsiz bir çubuktan bahsediyorum. Kütlesi önemsiz çubuğu ben şuradan bir F kuvvetiyle döndürmeye çalışırsam. Ne yapacağım? Şuraya doğru bir döndürme yönü var. Değil mi? Ben buraya baş parmak diyorum. Hatta buraya şey diyelim. Şimdi bana ellerinizi ekrana koyun. Dört parmağınız öne doğru, dört parmağınız kuvveti gösterecek şekilde. Baş parmağınız nedir? Yukarı doğru gelecek değil mi? Ben buraya eğer baş parmağımı verseydim, ben buraya baş parmağımı verseydim, çevirebilecek miydim? Çeviremeyecektim. Ama dört parmağımı kuvvete verip avuç içim, bak avuç içim O'yu gösterecek şekilde olsaydı ne yapardı? Döndürebilirdim. Bu döndürme yönü ne yapıyor? Dört parmak geliyor. Şuraya benim dört parmak geliyor. Çünkü kuvvetin döndürme etkisi. Bana baş parmak neyi gösterdi? Buradan dışa doğru olduğunu gösterdi. Olay bir de şöyle bir durum var olayın içinde. Bana şöyle bir şey getirdiğinde F'i aşağıdan alsaydım ne yapardı? Buradan bana bir D mesafesi versin. Burada sadece bu arada döndürme etkisi yarattığı için bize burada belli başlı özellikleri gösterecektir. Yani sevgili arkadaşlarım, canlarım, ne yapacağım? Ben bunu buradan çeviriyor mu? Çeviriyorum. Ne yaptım? Bu sefer dört parmağı aşağı doğru verdiğimde baş parmağım otomatikman nereye gösterecek? İçeriği gösterecek hocam. İçeriği gösterdiğinde burası benim neyim? Tork yönüm olacaktır diyeceksin. Bunun şöyle bir kuralı daha var. Ondan sonra da torkun oradaki fiziksel yapısını, kıyaslamalarını söyleyeceğim size. Açıklamalı, detaylı bir anlatım olacak. Dikkatli bir şekilde dinleyelim. Buraya kadar da devamlı izleyelim arkadaşlar. Bak dikkat et. Bende ne var? Neler var? Ne bilgiler var? Şimdi burada benim şöyle bir kardeşim var değil mi? Ben bunu buradan çektim. O dedim. O noktasından menteşelenmiş kütlesi önemsiz bir cisimden bahsediyor. Buranın konumu dışa doğru değil mi? Dışa doğru arkadaşlar. Bana bunu artı x yönü olarak belirlerse yukarı doğru da artı y demez miyim? Derim. Şimdi bunun fiziksel yapısını anlatıp sağ el kuralına ihtiyaç duymadan bunu size göstereceğim. Şöyle bir şey olacak kardeşler. Bak şimdi. Torku şu şekilde yazarsın. F çapraz çarpım D dersin. Şurası D diyelim. Ondan sonra bak. Burası eğer şöyle düşün. Y burası, X burası. Bana göre bana doğru geliyorsa da Z dersin. Yani çapraz çarpım demek. Bunlar çarpıldığında Z'nin bize gelmesi demektir. Hani sonucun Z olması demektir. Burada ne yapıyorum? Artı Y gelmiş. Şurada da X gelmiş. O zaman otomatikman ne olacaktır? Z olacaktır. Konum vektörünü dikkatli seçmen lazım. Dışa doğru seçmen lazım. Peki konum vektörünü neden dışarı seçiyoruz? Hocam şöyle bir şey. Bak. Benim burada O noktam belli mi? Belli. Bir konum vektörü nedir? Konum vektörü başlangıçtan bitişe çizilen yönlü doğru parçasıdır. Başlangıçtan bitişe. Bitiş nerede oldu? Buradaki, buradaki nedir? Çubuğun bittiği nokta, çubuğun D noktası. Yani D, mesela D'ye sıfır noktası benim için nedir burada? Konum vektörüdür. Konum vektörünün büyüklüğüdür aslında. Ben bunu yaparsam çok gayet kolay bir şekilde de soruları çözerim. Yani yön sorularını gayet güzel bir şekilde çözebilirim. Bana mesela şu şekilde söyledi. Bak şöyle geldi mi?
O'yu şuradan aldım arkadaşlar. Şuradan çektim. Bana F desin. Bana F desin. F'le gel bana. Burayı aldım, D dedim. Bak. D burada ne yönde? Artı X yönünde. F nerede? Eksi Y yönünde. Ben burada T'yu söylediğim zaman F çarpı X diyor muyum? D diyor muyum? Diyorum. Bu çapraz çarpım olduğu için ne yapacağım? Kartezyenin Y'si ve X'ini birleştirirsem oradan bana X getirmek zorunda. Kartezyen böyle çalışır. Hatta sileyim, tekrar bakayım bak. F çarpı D diyorum. Bana buradan F'im eksi Y geldi. Diğeri de artı X geldi. Eksi artı çarpımı eksi. Buraya ne gelecek? Eksi Z gelecek arkadaşlar. Bunu fazla bir yerde duymazsınız. Sıra dışı olan taraf da bu. Sonra bana istersen sağ kuralıyla deneyebilirsin. Hiç sıkıntı yok. Buradan aldım. O dedim, tamam mı? Bana şuradan D mesafesini tanımlarlar ve şuradan bana içe do- dışa doğru bir F verirler. Şey düşün. Bir kitap kapağını sayfasını şuraya doğru çeviriyorsun değil mi? Çevirirken ne yaptı bu kardeşimiz? Tık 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 şuraya gelmedi mi? Geldi. Benim konum vektörümü ben bu nereden nereye çektim? Buradan buraya çektim. O zaman ne yaptı? Eksi x'e doğru gitti. Ne yaptı konum vektörü? Buradayken buraya gelmiş oldu. Ben bunu çeviriyorum çünkü. Şöyle kaldırıyorum yani. Neyse, benim torkumu aldığımda F çapraz çarpım D dersem, dersem ne yapacağım? Bunlar birbirine dik olacak. Bunlar her türlü birbirine dik olmazsa ne yaparsınız? Onun sinüsünü kosinüsünü almayı göstereceğim zaten. Bu F'im ne yapar arkadaşlar? F'im burada benim için artı Z değil mi? Bana doğru geliyor. Bu artı Z. Buna artı Z'yi dedim otomatikman. D ne oldu? Eksi X oldu. Bunları çarparsam ne olmalı? Aklıma ne gelsin? Y gelsin. Ne yaptı? Eksi Y geldi. Bak. F'i koyuyorum. F'i koyduktan sonra dört parmak F değil mi? Dört parmağı koy, sana doğru gelsin. Tamam mı? Baş parmağım otomatikman nerede? Tork yönü aşağı doğru. Yani eksi Y yönünde. Bunu bilirsen çok rahat bir şekilde bu soruları çözersin. Çok rahat bir şekilde yaparsın. Geldim şuna, birim analizi. F çapraz çarpım D. Bu bir kere iş yapmaz. Neden? İş yapmama sebebi bunların birbirine dik olması. Dedim mi? Dedim. Bu W'muz ne arkadaşlar? Sıfır. İş yapmaz. Dikkat et. İş yok. Work yok. Burada joule yok.
Joule değildir zaten. Sen burada Newton çarpı metre dersen iş diyebilirim. Ama Newton çapraz çarpı M dersem bu olay değişir. E gel yapalım. Gel yapalım. Biraz formül gideceğim ama kusura bakmayın, yapacağım ama. Benim burada tau eşittir. Birinci olay. Birinci olay. Klasik formla F çapraz çarpım D dedim. Değil mi? Aynı zamanda I çarpı alfa. Bu dönmeye karşı gösterdiği direnç, A da açısal ivmesinden bahsediyor. Açısal ivmemde benim ne var? Bak şimdi. Şu M R kareydi. Doğru mudur? Buraya da geldiğimde omega'nın T'ye bölümünden bahsediyorum. Tamam. Burası anlaşıldıysa şöyle gidelim. Bakın. Şurayı aklında tut. M R kare omega bölü T diyeceğim. M R kare omega bölü T diyeceğim. Buradan birini buraya atsam M çarpı R çarpı V bölü T mi geldi? Doğru. Buradan sonra yapacağım işlem şu. Bakın. Şunu ben ayırsam. Desem ki V çarpı T. Değil mi? Ama şöyle bir şey. Ben bunu M, değil mi? Burada omega'nın önemi bizim için var. Şöyle bir şey getirmem gerekiyor. Şöyle alayım. Hatta şurayı silelim. M çarpı R yerine. Ne dedim? Ne dedim? R yerine ne diyeceğim önemli. R benim için nedir? R benim için yarıçaptır. Bak şuradan çekiyorsun ya. Şuradan çekiyorum. Ben bu R'yi aldım. R yarıçapını da şuradan şuraya getirdim değil mi? Benim aldığım açı belli. Açı belliyse ben şuradan çektiğim herhangi bir kuvveti, çirkin oldu. Şöyle şuradan çektiğim herhangi bir kuvveti şöyle gösterebilirim. Buradan da şuraya doğru bir F geldi mi? Geldi. Bunlar her türlü birbirine ne arkadaşlar? Dik. Oradan şuna devam edeceğim. Ne yazmıştım? M R kare omega bölü T değil mi? Şimdi her iki tarafı hani şöyle bakayım. Ben bunu aldığımda Joule cinsinden çıkar mı? O demeye çalışacağım. Joule cinsinden çıkar mı demeye çalışacağım. Olayım bu. Olay bu. Benim için neydi bu? Tau'ydu. Yani torktu. Newton çapraz çarpı M dedim. Şimdi şöyle yazacağım. M R kare omega bölü T.
Değil mi? Şurayı açalım. Bana dedi ki M çarpı R ne diyelim mesela? V T diyelim. V'nin karesi T'nin karesi bölü T çarpı omega var. Şununla şunu götürdüm. Hayda, şuraya T dedim. Ne yaptı? Burada, burada baktığımızda şurası V olabiliyor. Buraya dikkat etmemiz, burada dikkat etmem gereken şey, burada M V kareyi bulduk mu? Bulduk. Ama o benim için nedir? Enerji midir? Arkadaşlar iş de değildir, enerji de değildir. Sadece bu bana katı bir cismi döndürürsem ne yapar? Bir tork yaratabilir. Ne yapacağım? Burası benim için F çapraz çarpım D dedim. Ne yapıyorum? Şurayı kullanıyorum. Bana burada M A dese çapraz çarpım D dese. Doğru mu? İvme ile şu bilin bakalım ne eksik? Bilin bakalım ne eksik? Ne eksik? Baktığımızda M D kare bölü T çarpı D dedim. Diğerine ne demiştim? M R kare bölü T çarpı omega yani W demiştim. <clears throat> Şurayı almama gerek bile yok. Burayı almadım zaten. Şu kardeşimiz nokta çarpımı olsa joule olacaktı. Şuraya baktığımda ne oldu? Ben bunu radyana bölmem gerekiyor. Yani ne yapacağım? Tork dediğim kardeşim de burada joule bölü radyandır arkadaşlar. Bak bunu unutma. Bu nedir? Torkumun birimi joule cinsinden joule bölü radyandır. Yani bir saniyedeki döndürmeye harcadığım enerjidir. Sabitte yaptığım enerji değil, döndürürkenki yaptığım dönme kinetik enerjisi diyebiliriz. Ne diyorum o zaman? Birim açıya düşen dönme kinetik enerjisidir. Tamam. Bu şekilde almış oluyoruz. Buna dikkat edersen sevinirim. Bunların üzerine zaten sorularda çözeceğim. Güzel bir ispat oldu. Sağlam bir ispat oldu.
İyi dinleyip kademe kademe bakarsan bir sıkıntı kalmaz diye düşünüyorum. Ve torkun mantığını buradan daha iyi anlayacağını düşünüyorum. Bundan da ötesini anlatırlarsa yapacak bir şey yok. Ne bileyim. Kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Destek olmayı unutmayın. on bine gidiyoruz. Gitmeye çalışıyoruz. Bu aralar düşüşler olsa da. Siz bizden çok şey öğreneceksiniz. Bu kanaldan çok şey öğreneceksiniz. O yüzden öğreneceğin yerleri tek tek yaz. Tek tek notunu al. Bunlar karşına her yerde çıkabilecek şeyler. Yani benim bir kapağın açılışındaki muhabbetim nedir mesela? Kapağı çeviriyorum değil mi? Kapağı çevirdiğim zaman benim eğer şöyle teğetsel kuvvetim varsa, bakın. Teğet yani şuradan çektiğim teğet kuvvetim varsa bu pat diye yukarı çıkıyor. Neden çıkıyor? Tork var. Kapıyı açmaya çalışıyorum. Şöyle bir kapı kolu var. Ben bunu böyle çeviriyorum. Ne yapıyor? Oradan dili çekiyor. Dili çektiği zaman ne yapıyorsun? Aşağı çektiğin zaman kendine doğru çekip kapıyı açabiliyorsun. Bunlar uygulamaları. Bunları düşüneceğiz. Bunları yapmaya çalışacağız. Vidayı çevirdim. Vidayı çevirdiğim zaman neden çıktı? Ben oraya doğru kuvvet uyguladım çünkü. Bak vidaya bak. Vidanın üst tarafı değil mi bu? Tamam. Ben buralarda parça parça kuvvet uyguluyorum değil mi? Ama düşünsene şöyle bir somun var. Sen somunu şöyle bir yerle çıkarmaya çalışıyorsun. Bu su anahtarı diyelim. Bak bunu böyle çekiyorsun değil mi? Çekerken bu somun böyle köşeler, köşeli olmasının sebebi bu zaten. Ben bunu çekmeye çalışıyorum. Çektikçe oradan yükselmesinin sebebi ne yapacaksın? F çarpı R. Tamam. Ama ben buranın tamamına, yani şöyle yapayım. Ben buranın çevresine doğru bir kuvvet uyguluyorsam ne diyeceğim? F çarpı R. Bir de ne var? iki pi var. Ben toplamda iki pi kere iki pi çevresi kadar bunu çevirmeye çalışıyorum. Buna dikkat edeceksiniz. Bunları zaten basit makinelerde göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik kendine dikkat et. Sonuna kadar dinle ve muhakkak ve muhakkak kanala abone ol. Bu tarz bilgilerin devamı gelecek. Hadi Allah'a emanet.